Best pilot we ever had. Get out there and save the world.
Everybody ready to say goodbye to our solar system? To our galaxy. Here we go.
Tüm film sadece bir kamera ile çekildi. Filmin sadece tek bir kamera ile çekilmiş olmasına en başta inanmak biraz zor gelebilir. Fakat Nolan'ın bu konuya alışılmadık yaklaşımı filmin tamamının tek kamera ile çekilmesini imkanlı kıldı. Ekibin Miller'ın gezegenine iniş yapmasının ardından Ranger one'dan inmesi sırasında arka plandaki müzik yavaşlar ve her saniye bir tik tak sesi duyulur. Bunun sebebi yer çekimi sonucu zamanın genişlemesiyle bu gezegende duyduğumuzun her tik takın dünyadaki on yedi saate denk gelmesi. Yani Cooper ve Doktor Brand'in bu gezegende geçirdikleri toplam geçen zaman üç saat on yedi dakika, dünyada geçen ise yirmi üç yıl dört saat ve sekiz gün. Bu film Michael Caine ve Christopher Nolan'ın altıncı işbirliği. Daha önce Batman serisinin üç filmi Inception ve Prestige'de de beraber çalışmışlardı. Filmin hikayesi ünlü teorik fizikçi Kip Thorne'un etkisiyle geliştirildi. Interstellar'ın bilim danışmanı Kip Thorne, zaman uzay sürekliliği, solucan delikleri, yerçekimsel sapmalar, kuantum teorileri ve tabii ki de ileri derecede matematik ve fizik temeline dayanan filmin bilimsel doğruluğunun bilim camiası tarafından bu seviyede övülmesini hak etti. Çoğu bilim kurgu astrofizik filmlerden çok daha iyi ve bilimle örtüşen bir yapım. Ünlü astrofizik Neil Tyson'dan da küçük eleştiriler alsa da bayağı övüldü. Interstellar, iki bin on dörtte konusu, kurgusu, efektleri ve bilimle büyük çoğunlukla örtüşmesi o dönemde büyük ses getirdi. I M D B'de de şu an Top iki yüz ellide yedinci sıradadır. Dolayısıyla son yılların, hatta belki de tüm zamanların en başarılı bilim kurgu filmlerinden biri olduğunu düşündüğümüz Yıldızlar Arası'nı izlemenizi tavsiye ederiz.
I'm not gonna make it!
Yes, you are. Yes, you are.
You might have to decide between seeing your children again and the future of the human race.
We'll find a way. We always have.